Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Evet, bugünkü videomuzda hızlı zaman jetonu nasıl kasabilirsiniz ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere güncellemeye çok az bir süre kaldı. Bununla beraber tabi oyuna yeni etkinlikler geliyor. Ramazan etkinlikleri. Özellikle Ramazan'da inanılmaz etkinlikler oluyor genel itibariyle. Belki yine bu geçen sene olmuştu değil mi? Bu e, ekstra kaptan seti, itfaiyeci seti etkinlikleri. Belki ona benzer etkinlikler yine olabilir diye tahmin ediyorum. Bugünkü videomuzun konusuna birazdan geçeceğiz arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi jeton kasma nasıl olur? Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Videomuzun hemen şöyle dünkü videolardan birkaç tanesinden bahsedeyim izlemediyseniz. Bu yeni gelecek olan bazı şeyler vardı, onlardan bahsettim. Sezon iki maskesinden bahsettim. Royal Pass videoları var. Ayrıca U C sıfır U C açılımı videosu var. Buradan izlemediğiniz veyahut da merak ettiğiniz videolar varsa beğenip bir de yorum atarsanız, izlerseniz de çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir diğeri de hemen WhatsApp kanalımız. Bak güncelleme geliyor, şimdiden söylüyorum yine bak. Her videoda hatırlatıyorum ama bak güncelleme geldiğinde abi güncellemeyi nasıl yaptın diye soruyorsunuz sürekli. Bunu sormamanız için arkadaşlar açıklama kısmında en yukarıda WhatsApp kanalımıza gelin bak. Tıklayın gelin. Orada zaten güncellemeyi en erken bir şekilde nasıl yaparsınız ben size orada gösteriyorum. Herkes güncelleme geldiğinde, daha doğrusu kimse de yokken siz yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Hem videoları da kaçırmamış oluyorsunuz hem de böyle U C etkinliklerimiz oluyor. Onları da oradan takip edebiliyorsunuz. Sonradan yine <laughs> aynı şey olmasın. Her güncellemede oluyor ama yapacak bir şey yok yani. Hatırlatmak gerekiyor. Bazıları yeni görebiliyor ama bazıları da yani üşeniyor mu diyeyim artık. O da olabilir. Şimdi bunları söyledikten sonra gelelim abi olaya. Bu arada yeni bir başarım geldi. Ondan da bahsedeceğiz. Şuradan bir başarımı bir göstereyim. Dırın dırın dırın. Şöhrette miydi başarım? Aynen şöhretteydi. iki bin yirmi beşin ilk başarımı. iki bin yirmi beş İkoncan başarımı arkadaşlar. Şöyle bir görevlere bakalım. Avantaj dükkanından altı etkinlik giysisini satın al veya elde et. Avantaj dükkanından dükkanında on iki etkinlik, on sekiz, yirmi dört tane. Abo. yirmi dört tane giysi olmayabilir. Şöyle olabilir. Hani kafası falan olursa belki on iki giysi olabilir diye tahmin ediyorum. Hani kafasıyla şeyini ayrı ayrı sayıyorsa. En sonunda da arkadaşlar iki bin yirmi beş çerçevesini alıyorsunuz. Bir sürü başarım puanı var. elli, altmış beş başarım puanı, premium sandık, klasik sandık. Tabi bunu nasıl yapacaksınız? Bunlardan da bahsedeceğim şimdi arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda sizi zaten direkt nereye atacak? Buraya atacak. Şimdi olay şu. Burada zaten yazıyor iki bin yirmi beş ikoncan. Burada gördüğünüz gibi şu an dükkanda sadece bu set var. Ve şeyin bitmesine, etkinliğin bitmesine arkadaşlar Nereden baksanız yetmiş bir gün var. Yani bu yetmiş bir gün içinde bu dükkan dolacak abi. <laughs> Anladınız mı? Yani buradan o yirmi dört tane öğeyi, seti veya ya da on iki tane seti veya da on iki tane başlığı veya da on iki tane direkt seti alacağız arkadaşlar. Burada ikisi ayrı olduğu için on iki olma ihtimali yüksek. Şimdi neyse, şöyle bir giysi ön izlemesi. Bir de ayrıca şu yedinci yıl dönümü seti de arkadaşlar sekiz Mart'ta geliyor. Yani güncellemeler tamamen herkes yaptıktan sonra, güncellemelerden sonra bu seti de alacaksınız. Büyük ihtimal bu set de onun içinde olabilir. Bak dikkat ederseniz setin şapkası var. Ayakkabısı var, gözlüğü var. Şimdi bak şuradan mesela dört öğe bunu sayabilir. Biz iki diyorduk ama ya demek ki on iki set de olmayabilir. Daha da az olabilir duruma göre. Ama bu set de buraya koyacaklar büyük bir ihtimalle. Bunu da yine beleşe alabileceksiniz. Şimdi ya bunları hemen şey yaptıktan sonra şu seti de bir yakından bir bakalım. Deve seti. Deve süper hayran seti. Kafası neymiş? Başlığı. Bunun, bunun başlığında kaktüs mü var? Kafaya kaktüs mü girmiş? Ne olmuş? Ama tam var ya Miramar seti ya. Miramar'da bunu giy. <laughs> Kimse görmez seni. <laughs> Uygun olmuş Miramar'a. Şimdi hemen etkinliğimize geçelim. Arkadaşlar. Şimdi burada ne var abi? Zaman jetonu var. Burada zaman jetonu üç yüz elli bunu yaptığınızda kafayı alırsınız. dört yüz elli bunu alırsınız. İsterseniz beş yüz verip bu jetondan alırsınız. Buradaki herhangi bir seti satın alabilirsiniz. Tabii şu an mantıken e, şu jetonlara e, zaman jetonuna buradan almak daha mantıklı. Çünkü buraya yaparsanız pahalıya patlar. Neyse. Şimdi hemen bir diğer şeye geçelim. Bir dakika. Ramazan buluşması. Abi Ramazan buluşmasına geliyorsunuz. Bak. Gördünüz mü? Benim mesela doksan doksan doksan. Sizde bu doksan değil de otuz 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 olabilir. Veya da altmış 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 olabilir. Ben de niye doksan doksan doksan? Yani maksimumu. Yani hızlı bir şekilde ne oldu abi? Hemen hop iki yüz yetmiş zaman jetonunu kasıyorum. Olay hani burada kaynaklanıyor. Size tavsiyem, bu videoyu izledikten sonra tabii yapanlar varsa daha önceden onların için biraz zor. Değiştirilmiyor diye biliyorum ama arkadaşlar önemli olan buradaki üç tane davet ettiğiniz oyuncu arkadaşlar geri dönen oyuncu olması lazım. Bunların üçü de benim hesabım. <laughs> Arkadaşlar burada komple benim yani. Eski hesaplarım. Abi giriş yapıyorsunuz, geri dönüş mü? Buradan ana hesabımdan, yani şuradan ana hesabımdan bu hesabıma davet atıyorum. Şurada davet kısmı oluyor zaten buraya tıkladığınızda. Bu dört artı işaretleri var. Davet atıyorum. Öbür hesabımdan girip kabul ediyorum. Bitti. Buna davet atıyorum. Diğer hesabıma bitti. Öbür hesabıma atıyorum. Bunların hepsi bu şekilde. Yani aslında arkadaşınızın da çok fazla olmaya ihtiyacı yok. Kendi eski hesaplarınız yedi gün içinde giriş yapmadıysa oyuna geri dönüş olarak sayılıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. doksan almak istiyorsunuz. Ha abi benim eski hesabım yok. Nasıl yapacağız? doksan da alamayacağım. altmış alayım. O zaman yeni hesap. Yeni hesap açarsanız arkadaşlar veyahut da yeni hesap açmış arkadaşınız varsa onlar altmış veriyor.
Ama ve lakin normal arkadaşınızı çağırırsanız arkadaşlar, ya adam oynuyor, yıllardır oynuyor, hala oynuyor, o zaman otuz verir. Ne yapar? otuz, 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 altmış, doksan. Sen doksan alırken şu an ben iki yüz yetmiş alıyorum. Olay bu. Şimdi bunları alalım abi. Gördüğünüz gibi. Yapıştır. Benim puanım iki yüz yetmiş oldu direkt. Şimdi jeton kaynağı burada her şeyi yazıyor zaten. Burada da ekstradan tabii ilerlediğinizde görevleri yapmanız gerekiyor. Burada görevleri yaptığınızda burada ilerleme kaydedeceksiniz ve buradaki zaman jetonlarını da hızlı bir şekilde alacaksınız. Burada da var bayağı on beş, yirmi. Burada da yirmi beş, yirmi beş, elli desek yetmiş, seksen, seksen beş. Burada da seksen var. seksen, yüz altmış, yüz altmış beş, iki yüz falan aynen. iki yüz jeton da burada var arkadaşlar. iki yüz jeton da buradan alabiliyorsunuz. Zaten ne yapıyor? iki yüz yetmiş, iki yüz, dört yüz yetmiş seti alırsınız. Aa, bir diğeri. E abi diğerini nasıl alacağız? Onu da şöyle. Buraya geliyorsunuz. Ramazan hafta sonu kısmına arkadaşlar. Buradan da her gün oyuna giriş yapmanız lazım. Kaçırmayın. Şunları da yapın tabii. Klasik modda hayatta kal. Cumartesi pazar. Bunu da şu an alamıyorsunuz. Bunu cumartesi ile pazar günü alabiliyorsunuz bu içindekileri. Arkadaşlar bak. yedi yedi veriyor. dört tane daha var şu an. dört tane daha aldığınızda beş tane yedi yapar. Burada da iki katı olacak onun arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Yani buradan da bunu tamamlayacaksınız. Bu şekilde ne olacak arkadaşlar? Bu arada bu Mart'ın Aa, bu kırk gün. Bunun süresi kırk gün mü? Bitmesine kırk gün var. Aynen bunun. Bununki biraz daha az arkadaşlar. Bunu kesinlikle yani bitirin yani. Burada hafta kısımları da var bak. Biri üçüncü hafta, dört, altıncı hafta. Bunları kesinlikle kaçırmayın derim. Burada ödüller al kısmından da tıkladığımızda zaten direkt setleri atıyor. Evet gençler, bu şekilde umarım sizin için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.